Bel ağrısı görülüyor. Nedir sorunumuz asıl?
Ya şuradan başlayayım isterseniz. Ben yayına gelmeden önce berberime gittim. Ee, işte buraya daha güzel gelelim düşüncesiyle. Dedi ki abi benim çok belim ağrıyor.
Dedi.
Dedi. Ee, bak dedim bu programa gidiyorum. Programda zaten bunları detaylı konuşacağız. Ama dedim bir dön bir bak kendine. O arada bu arada şeyi götürüyor böyle e, börekleri yiyor. Yağlı yağlı börekleri yiyor. E, biraz e, kilosu kilosu fazla.
Kilolu.
Ya dedim sen e, yemene dikkat etmiyorsun. Yaptığın iş, çünkü bel ağrılarında birazdan anlatacağız. E, duruş son derece etkili ve bir meslek hastalığı gibi aslında bel ağrıları da. Bel ağrılarının bu kadar artmasının sebeplerinden bir tanesi duruşa dikkat etmemek.
Evet.
Zaten meyilli bir işte çalışıyorsun. E, her gün e, bir on dakikanı spor yapmaya ayırmıyorsun. E, tabii ki belin ağrır.
Hmm. Ağrıyacak zaten diyorsunuz.
Beli zaten ağrıyacak. İşte e, altyapısında bu kadar yaygın olmasının en büyük sebebi aslında bu sabahki sohbet.
Evet.
Ee, evet, her beş kişiden dördünde görüyor, görüyoruz. Bugün dünyada doktora en sık başvuru üçüncü şikayeti.
Bel ağrıları değil mi?
Düşünebiliyor musunuz? Yani baş ağrıları ve cilt hastalıklarından sonra bütün dünyada doktora en sık başvuru şikayeti. İş gücü kaybına en fazla sebep olan hastalık.
Doğru.
Ee, yani bel ağrısından dolayı iki yüz küsür milyon gün ya da işçi başına, bu Amerikan istatistiğidir, İşçi başına her yıl iki gün insanlar işe gidemiyorlar.
Bel ağrısı yüzünden.
Yani bu sıklık, bu sayılar herhalde bu işin ne kadar vahim olduğunu, ne kadar arttığını ve son on on beş senede de görülme oranı yüzde elli yüzde altmışlar oranında da artıyor.
Evet, gösteriyor.
Önümüzdeki yıllarda daha da artacak.
Ve bu arada yılda elli milyar dolar üzerinde sağlık harcama bedeli sadece bel ağrıları için yapılıyormuş, değil mi?
Aynen öyle. E, bu kadar ağrı olursa tabii ki insanlar ne yapıyorlar?
Çok enteresan. Evet.
Ağrısı olduğunda e, bununla ilgili çözüm üretmeye çalışıyorlar.
Tabii ki ve bir şekilde tedavi görecekler.
Ağrıyı gidermek için işte ilaçlara sarılıyor.
Evet.
Ağrıyı gidermek için fizik tedavi, ağrıyı gidermek için bir takım ameliyatlar. Halbuki baştan bunlara dikkat edilse aynen öyle.
Evet, ağrı olmaması için yapmamız gerekenleri az sonra tabii ki konuşuruz ama e, bu konuyla ilgili doğru mu yanlış mı köşemiz var.
Evet.
E, önemli bilgiler gelecek. Her zaman dik dur ve dik otur. Hocam doğru mu yanlış mı?
<laughs> Her zaman dik dur. Evet, her zaman bizim söylediğimiz bir şeydir.
Ben de burada dik duruyorum ama
Ama bunu da tabii ki abartmamak lazım. Yani saatlerce bu şekilde durmak da omurgaya aslında doğru bilinen yanlışlardan bir tanesidir. Doğrudur, dik durmak gerekir ama dönem dönemde işte bel, belin arkasına bir destek almak, esnetmek, kendini bir esnetmek, bir germek.
bir yere yaslanmadan dik durmak aslında. Mesela şöyle bir otursam.
Ya mesela şunu yapmak son, son çok basit bir şeydir. E, Masa başında oturuyorsunuz, saat başı şu hareketi yapacaksınız.
Ama onu göremiyoruz hocam.
Bu, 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 bu tabii.
Önde gösterebilir miyiz bir?
Masa başında oturuyoruz. Arada bir şu hareketi yapmamız iyi olacaktır. Yani illa sürekli böyle sopa yutmuş gibi durmamıza gerek yok.
Aynen öyle.
Zaten duramayız. Yani imkansız yani, ne kadar kuvvetli olur.
Zaten e, en büyük problem bu. Aynı pozisyonda saatlerce durmaktan kaynaklanıyor.
Evet tabii.
Masa başında sabah sekiz buçukta dokuzda bir banka memuru geliyor.
Böyle.
E, öğlen bir saat bir e, boşluğu var. Onun dışında sürekli masa başında. E, duruşu da e, e, bozuk.
Evet.
Halbuki o saat başı kalkıp telefonu çaldığında telefonla telefonla e, şeyle konuşsa, ayakta konuşsa, e, işte belini çok basit bir esnetme hareketi yapsa şu şekilde, şu şekilde bir esnetme hareketi.
Ne yapsın? Ayakta yürüyerek konuşsa. Nasıl yaptık hocam?
Yani şunu yaptığınızda bile aslında ne kadar rahatladığını bilmiyorum, hissettiniz mi?
Rahatlatıyor. Takır tukur bir sesler de geldi ama.
Siz zaten son çok fazla spor yapan, bu konuda çok örnek e, birisisiniz e, bütün Türkiye açısından.
Ay çok teşekkür ederim.
E, bunlara dikkat etmek lazım. Yani bunlara dikkat etmediğimiz için zaten bel ağrısı bu sayılarda maddi manevi olarak çok büyük bir yıkım olmaya gidiyor. Bu sadece ülkemiz için bir sorun değil.
Yıkım oluyor.
E, bütün dünya için gerçekten çok büyük bir sorun olmaya başladı. E, kilo çok büyük bir problem. Ee, yani beslenmeye dikkat edilmiyor. Omurga sağlığı açısından ideal kilomuzun üç dört kilosuna kadar biz müsaade ediyoruz, istiyoruz.
Evet.
Hmm. Ne kadar üstüne çıkarsak katlanarak omurgaya binen yük artıyor.
Artıyor aslında.
E bugün etrafımıza baktığımızda Amerika'da, Avrupa'da, Türkiye'de, e, Türkiye Cumhuriyetler'de, bütün dünyada, Asya'da obezite aldı başına gitti.
Gitti, doğru söylüyorsun.
E, kilo fazla, egzersiz yapmıyoruz.
Evet, evet. Çok faktör var aslında ya.
E, düzenli spor yapmıyoruz, oturmamıza kalkmamıza dikkat etmiyoruz. E, ondan sonra ağrılarımız oluyor. Sonra ağrılarla ilgili işte doktor doktor dolaşıyoruz.
Evet, evet.
Farklı çözüm bulamıyoruz. Bu sefer psikolojimiz bozuluyor. Psikolojik etkilenmeler başlıyor. E, çünkü ağrıların en büyük özelliği, ağrıların en büyük özelliği e, fiziksel olarak evet bizi rahatsız ediyor ama sosyal ve psikolojik etkileri de çok fazla.
Böyle bir kısır döngü aslında, değil mi? Buyurun. Çok fazla.
Demin bahsettiğim gibi e, iş gücü kayıpları, insanlar işini kaybetmekten korkmaya başlıyorlar.
O noktaya gidebiliyor.
Eşiyle, dostuyla herhangi bir şey, e, bir faaliyette bulunamıyor, bir restorana gidemiyor, bir sinemaya gidemiyor. Bu sefer dediğiniz gibi bir kısır döngü başlıyor.
Evet. E, bu arada e, sevgili izleyenlerimiz, ekranlarınızın başından keşke hocama ulaşsam şu soruyu bir sorsam diye düşünüyorsanız lütfen bizi arayın. Telefon numaralarımız sıfır iki yüz on iki yedi yüz iki kırk iki kırk iki. Doğru mu yanlış mı bölümüyle devam ediyorum. Asla ağır kaldırma. Doğru mu yanlış mı?
E, as, evet, ağır kaldırmak kesinlikle önermediğimiz bir şey. Ama burada bir trik var. Ağ, ağırlıktan ziyade ağırlığı nasıl kaldırdığınız aslında çok daha önemli.
Evet.
Evet, e, normalde sekiz on kilo ya da vücut ağırlığının yüzde yirmisi bir çanta taşımada mesela vücut ağırlığının yüzde yirmisinden fazlasını e, şey yapmayın, taşımayın deriz.
Evet.
Ama burada en önemli şey mesela şu ağırlık.
Mesela gösterebiliriz burada, değil mi? Ağırlığımız var. Bu ne kadardır şimdi?
Yani şimdi
Bu kaç kilodur?
bu herhalde on kilo falan olsa gerek, sekiz on kilo olsa gerek. on dokuz mu?
Evet, güzel squat yapılır bununla.
<laughs> Şimdi bunu normalde nasıl kaldırırız?
<laughs>
Yani herhalde pek çok kişi bunu aynen şu şekilde kaldırır. Dümdüz böyle bu şekilde öne eğilir ve buradan tutar. Ondan sonra bütün beli yukarı bele vermek sureti.
Allah diye.
Bu son derece yanlış. Şimdi bunu on kiloda da yapsanız, beş kiloda da yapsanız za- zaten en baştan teknik olarak yanlış.
Yanlış. Bebeği bile kaldırırken yapsak.
Omurgaya yükü bindirmememiz gerekiyor. Ne yapacağız? O zaman doğru bir yük taşımak açısından bir bacağımızı öne alacağız. Çok basit.
He.
Ee, omurganın ideal şeklini olabildiğince bozmayacağız. Dizlerimizden kıracağız. Bunu kendimize doğru yaklaştıracağız. Önemli konulardan bir tanesidir. Ne kadar vücuttan uzak taşırsanız yükü o kadar belinize daha fazla yük bindirirsiniz.
O kadar zorlanıyor. Tamam.
Alttan da destekleyip ağırlığı bacaklarımıza, dizlerimize ve kalçamıza vererek bu şekilde kaldıracağız.
Aa, güzel bir yöntem.
Şimdi bunu böyle taşımakla, bakın bunu böyle yaparken e, konuşmakta bile zorlanıyorum.
Evet. Tabii.
E, ama kendinize doğru taşıdığınızda e, taşıma şekli son derece önemli.
Evet.
Ama evet doğru, e, ne kadar ağır kaldırırsanız e, o kadar omurgaya yük bindirirsiniz. E, hangi yükü taşıyorsanız taşıyın, doğru şekilde taşıyın.
Evet. Taşıyın yeter ki. Peki bir diğer şöyle geliyor hocam. Sürekli sert yerde yat, sert yatak bel ağrısına iyi gelir. Doğru mu yanlış mı?
En büyük hurafelerden bir tanesi aslında bu. Evet, eskiden öyle denirdi. Halen o inanış çok yaygın bir şekilde. Özellikle ağrısı olan kişiler hep sert yere yatırılır. Bu da son derece yanlış. İdeali tabii ki doğru bir yatakta yatmaktır. Doğru yatakta illa ortopedik olması gerekmiyor. Ne çok sert olmalıdır ne de çok yumuşak olmalıdır. Yani siz yattığınızda içine gömülmemelisiniz. Sırtınıza gerekli desteği yatak mutlaka e, vermeli. Ama çok sert yattığınızda sert yataklar sanılanın aksine omurgaya binen yükü arttırır.
Arttırabilir. Ee, bir diğeri ne kadar e, kilo fazlalığı o kadar ağrı demektir. Doğru mu yanlış mı hocam?
Bu son derece doğru. Demin bahsettik zaten. E, işte obezitenin ne kadar artmasıyla birlikte omurgaya binen yükün artması ve dolayısıyla e, ağrıların artması kaçınılmazdır.
Artması kaçınılmazdır. Zayıf kişilerde ağrı olmaz. Doğru mu yanlış mı?
O kadar çok zayıf hastamız var ki. Yani zayıf olmak demek ağrınız olmayacak demek değil.
Kilo binmedi benim kilom yok demek, evet.
Çünkü e, kilo evet önemli ama omurgaya destek olan adaleleriniz güçlü mü değil mi?
Tabii.
Duruşunuz doğru mu değil mi? Ağrı etiyolojisinde e, bel ağrılarında olsun, sırt boyun ağrılarında olsun e, zaten çoğunlukla büyük hastalıklar yok. Bu kadar ağrıyı görüyoruz ama Allah'tan öyle çok ciddi hastalıklarla daha az karşılaşıyoruz.
Ee, daha çok karşılaşmamızın sebebi işte hep bahsettiğimiz işte duruş bozuklukları, kilonun fazla olması, spor yapmamak, egzersiz yapmamak, adalelerin zayıf olması. Zayıf kişilerde de evet zayıf olmak bir avantajdır ama eğer vücuttaki protein oranı, bu zayıflık e, sağlıklı bir zayıflık mı? Protein oranı az mı, çok mu? Eğer azsa adaleleriniz daha zayıftır.
Tabii onun da sağlıklısı sağlıksızı var.
Yani biz e, ağrıların tedavi noktasında adaleleri güçlendirmede e, diyetisyenlerden de bazen destek alıyoruz. Çünkü sadece spor yapmak, doğru spor yapacaksınız, doğru besleneceksiniz, doğru oturacaksınız.
Evet.
O zaman evet zayıf olmak, normal kilolu olmak ağrıları minimuma indirir.
Ee, bir diğeri hocam şöyle geliyor. Ağrı varsa egzersiz yapılmaz. Doğru mu yanlış mı?
Bu da yanlış. Bu da e, büyük hurafelerden bir tanesi. Eskiden hep şöyle denirdi. Bizim asistanlığımızda da biz de derdik hatta e, seneler öncesinde. E, ağrı varsa işte üç gün mutlak yatak istirahati. beş gün mutlak yatak istirahati. Yataktan dahi çıkmayacaksın. Hareket etmeyeceksin. E, ağrının etiyolojisinde eğer e, sebebinde e, bu tür adele ve eklem ağrıları düşünüyorsak e, evet aktiviteleri sınırlandırmak doğrudur. Her zamanki kadar aktif olmamak doğrudur. Ama mutlak yatak istirahati, sürekli yatmak son derece yanlıştır. Tam tersi kısa yürüyüşler, e, bir takım basit egzersizlerin, kendilerine verilen egzersizlerin yapılması, e, istirahat, kısa oturmalar, kısa yürüyüşler şeklinde e, bir aktivite programı çok daha doğrudur.
Hmm. Çok zorlamadan yapılan minik egzersizler. Peki ne kadar düzenli e, doğru egzersiz o kadar az ağrı. Doğru mu yanlış mı hocam?
Bu kesinlikle doğru ama burada en önemli konu, evet düzenli yapmak önemli ama doğru yapmak da çok önemli.
Tabii, evet.
Yani evet mesela yüzme. Yüzme herkes şöyle bir şey denir, yüzün denir. Yüzme çok iyi gelir denir bel ve sırt ağrılarına.
Evet evet öyle derler hemen, evet önerirler.
Ama kimse, kimse şunu sormaz. İyi yüzüyor musun, değil misin? Yüzüyor musun, yüzmüyor musun?
Yüzüyor musun yüzmüyor musun?
Şimdi iyi yüzen birisi için evet yüzme çok etkilidir.
Hmm.
Ama eğer e, yüzmeyle ilgili yeterli e, deneyiminiz yoksa yüzmeye çalışırken daha kötü e, sırtınızı, belinizi, boynunuzu e, hırpalayabilirsiniz, zorlayabilirsiniz. Egzersizler için de aynı şey geçerli. Doğru egzersizler düzenli şekilde yapılırsa günde on on beş dakika e, yeterlidir. E, bunun içerisinde e, yürüme, bunun içerisinde e, bir takım egzersizlerin yapılması da yeterlidir.
Deniz. Masayı yanlış kaldırdın yalnız. Lütfen çeker misiniz Deniz? Kal öyle. <laughs> Bak bu şekilde kaldırmaman gerekiyor. Bir gösterebilir miyiz lütfen Deniz'i? Şöyle kaldı orada.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.